Lâmekân ilinden bir seda geldi, nevruzunuz canlar mübarek olsun. Kalbi müminana bir sefa geldi, nevruzunuz canlar mübarek olsun. Viladet günüdür hak murtezanın, şemşîr-i kudretle ol kibriyanın, na'ra-yı haydar tek açıp dehanın, nevruzunuz canlar mübarek olsun. Bugün huruç eder cümle mevcudat, bu dem kıyam eder yevmi arasat, bu demde açılır mümine mirat, nevruzunuz canlar mübarek olsun. Ziruh gayri ziruh baş keser şaha, bu dem izin alıp gelirler caha, fescudu emriyle ol yüzü maha, nevruzunuz canlar mübarek olsun. Bunda hadan olur kalbi mükerrer, gözyaşları olur la'l ü mücevher, lanet et Yezid'e ey didar kemter, nevruzunuz canlar mübarek olsun.